Merhaba canlarım, Falcı Bacı kanalıma hoş geldiniz. Bugün yay burcunu yorumlayacağım. Bakalım Mayıs ayında neler oluyor yay burcu için. Evet, bu ay çok şanslı yay burçları. Evet, çok kısmetli ve çok şanslı olacaklar. Tabii ee, bir yola gidip gelecekler. Tabii karantinadayken bir yol dersiniz ama sonuçta karantina bitecek. Evet canlarım, bir kupa görüyorum. Siz bir şey başarıyorsunuz bu ay içinde. Bu aşk hayatı da olabilir. Evlilik hayatı da olabilir. Nişan da olabilir. Çünkü bu ay sizin için dönüm noktası olacak. Evet, geyik görüyorum canlarım benim. Geyik çok güzeldir. Çok güzel bir haber alacaksınız. Çok kısmetli, bol bereketli. Bu hafta sizin için öyle geçecek. Evet. Yay burcu arkadaşlarım, rüyalarınız size bu ay mesaj içerebilir. Lütfen rüyalarınıza dikkat edin. Sağlık sorununuza dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, bu ayda biraz sağlık sorunu çekeceksiniz canlarım benim. Sağlığınıza dikkat etmeniz lazım. Üzerinize güneş doğuyor canlarım benim. Bir rahatlama gelecek bu ay sonunda. İstediğiniz, dilediğiniz bir şey var. Evet. Bu olacak ama biraz çabanız gerekiyor. Bu çaba sürecinde biraz zorlanacaksınız. Tabii her şeyin başında biraz zorluk oluyor. Ama sonunda başarıyorsunuz. Evet, bekar yay burcu canlarım benim. Size bir kısmet var. Evet, iş yerlerinde çalışan canlarım benim. Bu ay dikkat etmeniz gereken bir konuda e, sizden mevkisi yüksek olan bir kişiyle ağız tartışması yaşayacaksınız.
Buna dikkat etmeniz lazım. Aslında çok önemsiz bir şey bu tartışma. Fazla yükselmemeniz gerekiyor. Çok kısa süren bir tartışma olacak. Sonra da iki tarafta unutup gidecek. Mevkiinizi korumak için sessiz kalmanız daha uygun olur. Temmuz ayında sınava girecek olan yay burçları. Önünüzde bir engel görüyorum. Sınavda daha dikkatli olmanız gerekiyor. Evet canlarım. Bir uzun yolculuk var. Üç kişi arkadaşlarınız da olabilir, sevdikleriniz de olabilir. Bir yolculuğa çıkacaksınız. Bu tatil galiba. Tatile gitmek istiyorsunuz. Niyetiniz de olabilir bu çünkü. Evet canlarım, bu tatil size çok iyi gelecek. Sanki bir senenin yükünü atıyormuşsunuz gibi üzerinizden. Canlarım, şimdi dileğinizi tutun, niyetleyin. Bakalım olacak mı? Evet, iyice karıştıralım. İyi dileklerinizi tutun bakalım. Evet canlarım. Dileğiniz olacak ama biraz zamanı var. Biraz zorlukları aşmanız gerekiyor. Evet canlarım, sizin için dua eden birisi var burada. Sizi çok seven bir kadın, bu bir anneniz de olabilir, bir çok sevdiğiniz ablanız da olabilir. Evet. İsminin içinde H harfi veya N harfi olan bir kişiyle gönül ilişkisi gözüküyor yay burçlarında. Tabii bu benim genel yorumum. Herkeste çıkması gerekmiyor. Çok temiz bir kalp çıkmış bu harfin üzerinde çünkü. Canlarım, sizin için bu uzun bir ilişki olacak. Sonunda bir mutluluk var. Böyle dileğinizin olmasına çok az kalmış. Canlarım, bir fare var. Siz bu ilişkinizde ara bozucu bir kişi var. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Evli olan yay burcu arkadaşlarım. Bir ev alma düşüncesine girmişsiniz. Biraz birikim yapmışsınız. Ama bu ay sizi o kadar çok zorlamış ki bu birikim elinizden gitmiş. Ama üzülmeyin. Elinizden çıkan para size geri dönecek. Bu çok samimi olduğunuz, hiç beklemediğiniz bir arkadaşınız tarafından. Onun yardımıyla bu para size geliyor.
Evet, bugünlük fal yorumumuz bu kadar. Tüm güzel şeylerin sizde olması dileğiyle, güzel dileklerimle. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz canlarım.